What is Scooby-Doo? Calling after you. Da-na-na-na. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoşgeldiniz. Bugün yine bir kupa kasma taktiği videosuyla daha buradayım. Buradayım. Bu sefer en sevdiğim karakter Max ile videoya başlamak istiyorum. Çünkü uzun zamandır Max oynamıyorum ve Max yaklaşık dört beş sezondur hep ım, altı yüz kupa, altı yüz elli kupada falan bir türlü kasamıyorum. Çünkü diğer karakterleri yirmi beş rütbeye yapmaya çalışıyorum. Dün müydü sanırım Penny'yi yedi yüz elli kupa yaptım. Aslında video çekecektim ama sonra vazgeçtim, çekmedim. Bu arada Shelly, oradan git. Oradan git. Yani ne ne oradan dönüp bana mı geleceksin ne? Aksesuarım var. İşte bu kadar. Orada ultisi olan beleşçi bir Crow var. İyi ki üzerime ulti atmadı var ya, son anda kurtuldum. sekiz tane yüküm var. sekiz tane yükle de ölmek istemem. Bu arada altı gündür video atmıyorum. Çünkü böyle üzerimde çok değişik bir halsizlik var. Oturduğum yerden kalkamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hani gece çok geç yatıyorum. Sabah çok erken kalkıyorum. Uykum oluyor. Tekrar tekrar uyuyorum, uyanıyorum. Sürekli halsizim. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu videoya ama yüz like gelirse mesela bugün, yarın hemen yeni bir video atabilirim. Kafamda muhteşem fikirler var. Yani o Crow nedense birinci olacakmış gibi hissediyorum ama çünkü çok kanser bir oyuncu. Yani aslında şu an o Crow o Spike'la ortaya olmuyor ve bu benim hoşuma gitti ama ikisi de bana oynayacaklar. Baba bunu yapmayın işte. Ben ikinizi aynı anda dodge'layamam. Ya ikinizi aynı yapmayın be. Adam üzerime ulti bile attı ki ölmek üzereydim yani. İlginç. Ve göstereceğim, daha doğrusu oynayacağım bu videoda ikinci karakter Brock. Çünkü yıldız gücünü dükkandan satın aldım ve hani o kadar çok istememe rağmen yıldız gücü çıkmıyordu ki bana. Yani bunu göstermek istedim. Videoların altına gelen yorumların hepsine cevap veremesem de hemen hemen hepsini okuyorum. Yani benim sayemde beni izleyerek, beni şey yaparak kupa kasan insanları görünce böyle bir mutlu oluyorum. Sanki böyle çok iyi bir oyuncuymuşum gibi hissediyorum. Orada ultimi fail attığımı düşünebilirsiniz. Ultimi fail atmadım. Orayı bilerek açtım. Birazdan oranın sağ tarafını yine açacağım. Hani çünkü Brock uzak mesafe karakteri olduğu için Orayı da açtıktan sonra orada mükemmel bir rahat şekilde oynayacağım. Aslında bir karakterle nasıl rahat bir şekilde oynanıp kupa kasılabilir, bunun üzerine bir video çekmek istiyorum. Çünkü biraz zor bazı karakterlerle kasmak. Biraz kolay öldün. Şu aradan bir tane sallar mıyım? Mesela her karakterin fazla avantajları var ve bu avantajlar sayesinde mesela bir karakter normalde bir oyun modunda işe yaramamasına rağmen çok aşırı işe yarayabiliyor. Ya bunların birçoğunu artık öğrendiğim için mesela karakteri ona göre oyun modunda kullanıyorum. Mesela bir yıldız gücünü, örnek veriyorum, Jin'in dört yüz can basma yıldız gücünü tek hesaplaşmaya girmiyorum gibi. Çünkü etkisiz oluyor. Yani o kadar uğraşmama rağmen, orayı açmama rağmen sen gelip orayı alıyorsun. Yazıklar olsun. Yani aslında random girmemiş olsak, gerçi tek hesaplaşma giriyorum ama random girmesek diğer oyun modlarına, gerçekten yani mükemmel kupalar kasabilirim. Yani birazcık buradan hırsızlık yapacağım ama kusura bakma Mortis. Oradan kaçtım ama Mortis'in canı yokmuş. Neyse, öldürmesem de olur. Şimdi bir tezgah yapacağım şuraya. Or- Çok anlamsız bir yere her zaman Bo'nun ultisini atarım. Çünkü Bo'nun ultisi her zaman anlam-, anlamsız bir yerde çok daha fazla işe yarar. Mesela şimdi kutuları alacağım, gel. Her zaman anlamsız bir yerde işe yarar Bo'nun ultisi. İşte böyle. Yani dokuz tane yüküm var. Artı ultim var. iki tane de aksesuarım var ama hala yeterince iyi değil. Her an ölebilirim. Her an böyle birileri takım olup üzerime saldırabilir. O Mortis'i alsam iyi olabilir. Bu arada kesinlikle çok hani daha rahat oynayabilmek için, daha güvenilir bir şekilde kupa kazana-, kazanabilmek için ya mümkünse bir oyunda üç tane yük toplayana kadar kimseyle savaşa girmeyin. Kimseyle fightlaşmayın. Poco git oradan, gelme. Bak Crow'a bak bak. Tezgaha düştü, gördün mü? Hiçbir işe yaramayan yerde. Şimdi o yükü al-, almayacağım. Çünkü orada Mortis var. Son anda aklıma geldi. Var ya, az kalsın orada Mortis. Pis Mortis. Ya biliyor musun, gel. Burada bekleyeceğim. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Yani her el, her oyun birinci olamasak da en azından yine bir kupa kazanıyoruz. Kupa kaybetmeden devam edebiliyoruz. Ve çok kötü, berbat bir haberim var. Videoyu çekerken telefon donuyor. Ses kaydediyorum ve ses kaydederken telefon donuyor. Müzik ekliyorum, müzik eklerken telefon donuyor. Hani bu video ne kadar güzel olabilir bilmiyorum. Belki bu videoyu bile paylaşmam. Şu an kendi kendime konuşuyormuşum, konuşuyormuşum gibi bir şey olur. Ama hani neden bu kadar kastığını da bilmiyorum ama aşırı kasıyor. Ve bazı tek hesaplaşma modlarında Bibi gerçekten çok iş yapıyor. Çünkü hızlı bir karakter, ben hızlı olduğu için kullanıyorum. Primo'ya can doldurtmamam lazım. Ya bir tane kaktüs nasıl da hayatını kurtardı o Primo'nun. Şimdi ben seni zehire iteceğim. Sen zehirde hasar yiyeceksin. Bir tane daha vuracağım. Sonra üzerine ulti atacağım. Yani çok bile yaşadın sen. Evet. Bu videoya yüz like gelirse. Normalde istemiyorum bu kadar fazla like atmanızı ama eğer yüz like gelirse yarın hemen bir video daha atacağım. O da söylemek istemiyorum, sürpriz olsun. O da kupa kasma taktiği ama birazcık güncel. Güncel derken böyle yaşadığımız bu stresli zamanları konu edinerek uydurmuş olduğum bir kupa kasma taktiği. Yani şu an haritada bir Surge var ve haritada bir Surge'ün olması benim canımı çok sıkıyor. Çünkü Surge beni Surge'le teke tek kalırsak alabilir. Yani Spike'a ittiriyorum onu, Spike onu alsın diye. Ya sen oradan nasıl kurtulabilirsin ya? Ulti atıyorsun, yine onun içine düşüyorsun. Oradan nasıl kurtulabilirsin? Aksesuar atacak şimdi benim üzerime. Ki daha söylemeden bile attı. Hani herkesin artık, bütün herkesin yaptığı taktik. Yine aksesuar atacak. Artık bitti yani oyun. Kaybettik. Ama ikinciyiz, yine bir sürü kupa kazandık. sekiz kupa. Olsun. Zaten amacımız hiçbir zaman birinci olmak değil. Amacımız kupa kazanmak ve hani belki gözünüze az geliyor ama eğer iki üç oyun boyunca bu şekilde kupa kaybetmeden devam ederseniz kupa sayınızda gerçekten bir artış oluyor. Ve hani bir saat kupa kasarsanız yani daha çok artış oluyor. Bir gün kasarsanız gerçekten çok fazla kupa kasabiliyorsunuz. O Surge'ü Ne ara geldi ya, ben aşağıya vururken. İkinci aksesuarımı boş boşuna attım. Son bir tane kaldı. Onu da hemen kullanacağım. Ben Bea'nin aksesuarını hemen kullanıyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Yani öyle geliyorsun üzerime. Öldün. Hem de aksesuarımı öldün ya. Mesela hep söylüyorum ama Bea'nin baldan ceketi gerçekten çok güzel bir yıldız gücü. Çok güçlü. Ama sadece bir tane olduğu için ve karşımda dokuz tane eleman olduğu için çok da çok da mükemmel değil. Çünkü bir kez kullanılabiliyor ve karşımda dokuz tane adam var. Hani biri birine kullandığın zaman hani hiç yıldız gücün artık yokmuş gibi oluyor. Onun yerine daha güzel bir yıldız gücü de olabilirdi. Mesela ikinci yıldız gücü daha güzel. Daha kullanışlı. Yani bir kere ıskaladığın zaman oyunun sonuna kadar tekrar tekrar atabiliyorsun. Yani oyunun sonuna kadar devam ediyor. Bir kere ıskalasan bile ikinci, yani o büyük arıyı tekrar gönderiyorsun. Büyük, bir büyük arı söyle, anlatmak için ne kadar uğraştım ya. Bu arada videonun bazı yerlerini kırpıyorum. Bazı şeylerde kaymalar olabilir. Çünkü neden kırpıyorum derseniz gerçekten o kadar kasıyor, o kadar kötü ki. Hani bu şekilde paylaşmak istemiyorum. Yani neden ben Dynamike? Neden ben? Ya şu an ağlarım şu an ya. Neyse, bundan da dört kupa kazandık. Yani dörder dörder ilerliyoruz. Böylece aslında güzel bir kupa kazabiliriz. Evet. Bir kez daha hatırlatacağım. yüz like yarın bir video. Aslında da artık düzenli video attığım zamanlara geri dönebilirim. Hani her gün bir video, bir video, bir video atabilirim. Bir süre sonra baktım ki iyi izleniyoruz. Hemen daha fazla arttırıp bir ara ben günde iki video atıyordum. O zaman izleyicim yoktu ama. Hani şu an yetmiş video falan varsa hepsini o kısa süre günde iki video atmama borçluyum. Çünkü sabah akşam video atıyordum. Sabah akşam. Hayır yani geri dönüyorum. Shelly geri dönüyorum, git. Geri döndüysem git. Ölümüne geliyorsun. Geri döndüysem git. Bana duman altı patlar derler. Çünkü ben bu oyunun bir şey değilim. Çok da iyi değilim aslında ya. Öyle normal bir oyuncuyum. O Piper'ı birinci yapmaya çalışacağım ya. Nedense şu an böyle bir şey yapmak istiyorum. Piper ortaya ol. Tamam. O Piper'ı birinci yapacağım. sekiz bit. Tek yedi ya, inanamıyorum.
O Piper'ı birinci yapacağım. Ya muhtemelen var ya yüzde yüz sol altta buradaki çalıda biri var. yüzde yüz. Çünkü hep burada, hep buraya geliyorlar. Adamı dondurdum Piper öldürsün diye. Piper gitme. Çık çık çık. Çık dışarı çık. Seni birinci yapacağım. Dışarı çık. Abi normalde saldırırlar var ya. Normalde en kötüleri gelir bana. Hep bana ateş ederler. Şimdi adam bir ikinci yaptım diye sal- saldı şeyi. Yani zehire gitti. Cin'in ikinci mi birinci mi? on beş. Cin'in on beşinci yıldız gücüyle, evet. Takım arkadaşıma can basan on beşinci yıldız gücüyle oynuyorum. Ya neden böyle yapıyorsun ki Max? Tamam, aksesuar yıldız gücümü gördün. Artık yanımdan ayrılma. Kesinlikle hepinize vermek istediğim bir tavsiye var. Eğer çift hesaplaşma giriyorsanız takım arkadaşınızla yan yana durun. Kaçmayın. Yani kaçmayın derken onu bırakmayın, uzağa gitmeyin. Neden? Çünkü yani te- çift hesaplaşma oynuyorsun. Tek oynamanın ne anlamı var? Mesela ben bırakırsam o Max'i alırlar. Max bırakırsa beni alırlar. Adamı ittim ama yine... Abi o Rosa'ya ne yaptım öyle? Uuu. Evet. DumaGang. Bu arada beni sevdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni seviyorsunuz. Hepinize söylemiyorum ama beni sevenler benim canımdır, ciğerimdir, canımdır. Bu arada iki cancı denk gelmişiz ya. İnanamıyorum, iki cancı. Hani oyun boyunca ölmemek mi? Bu ne, nasıl? O Poco'yu gördünüz mü? Adam orada beni savaştırıp sadece canladı beni, mükemmel. Mükemmel. Yalnız ben niye gaza geldim, çıktım yukarıya? Ben niye yukarıya çıktım? Korkma, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Her şeyini bastı bana, ölmeyeceğim Poco'ya. Biliyordum aksesuar basacağını. Öleceğimi bilsem zaten ultimi atardım oraya. Aslında mükemmel ya. Adam sürekli beni canlıyor. Mükemmel. Gerçekten istesem böyle oyuncu denk gelmez bana. İstesem denk gelmez. Takım oyunu yaparak gerçekten. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar iyi olur bir oyuncu olursam olayım o takımı yenemem. Hani takım oyunu yapan takımı yenemem. Beraber oynayan takımı yenemem. Çünkü ikiye tek oynamak çok zor.
Poco'yla burada baş başa kaldık. Kimse bizi rahatsız etmiyor. Adam hiçbir şekilde benim peşimden gelmiyor. Çok canımı sıktı bu durum. Şuradaki yükü hemen alıp geri döneceğim. Adam hiçbir şekilde beni takip etmiyor. O bekliyor sadece orada. Yanında durursam oynuyor. Hani böyle de olmaz ki. Bu aralar aşırı şekilde kupa kasmaya çalışıyorum. Şu an yirmi üç bin kupa olmak üzereyim. En yüksek kupam yirmi dört bin ama yakın zamanda yirmi beş bini de geçeceğim. yirmi beş bin oldum videosu atacağım. Neredeyse üç aydır söylüyorum bunu. yirmi beş bin oldum videosu atacağım diye. üç aydır da öyle bir video gelmiyor. Çünkü olamıyorum bir türlü. Yukarı gel, yukarı gel, aksesuar basacağım. Yukarı gel. Abi o Poco'yu hayatta tutamadım ben ya. sekiz tane yükü var ama sanırım beni alacak. Hani otospam yapmasaydın belki bir ihtimal beni yenebilirdin ama otospam yaptığın için. Yani bir benim herhalde her şekilde her zaman nişan alarak ateş eden dermişim. Ben de hep otospam yapıyorum. Ama o Poco alamaz onu çünkü Tara daha fazla vuruyor. Poco cancı bir karakter. Tara çok hasar verebilen bir karakter. Şimdi biraz anlamsız ama Jacky aldım. Jacky'nin sebebi de çift hesaplaşmada Jacky çok işe yarıyor. Çünkü üç tane aksesuarım var. Üçü de hızlı koşmamı sağlıyor ve hani desteklenebilen bir karakter. Mesela Poco olsaydı Poco ile iş yapardı. Emz'le de iş yapar. Birçok karakterle iş yapar. Mesela Emz ulti atıp adamları yavaşlatırsa ben de adamların üzerine koşarsam adamları alabilirim gibi. Ya şu an tam açıklayamıyorum ama bir de haritada, bir de haritayla da çok ilgisi var bunun. Nasıl ilgisi var? Mesela bu haritada iş yapar ama meteorlu haritada iş yapmaz. Çünkü meteorlu haritada yani sürekli bir şeylerden kaçmam gerekebilir. Ya zaten yakın mesafe karakteriyim. Ama burada mesela hem adamın üzerine koşup hem de can mantarı çıktığında canım da olsa her türlü avantaj bende oluyor. Öldüm. Konuşurken bir an oyuna bakmadım bile, öldüm. Avantaj her türlü bende oluyor. Çünkü zaten güçlü bir karakterim. Bu o ölecek mi? Sen nasıl kralsın ya? Evet, ben bu oyun kaybedebileceğimize inanmıyorum. O Emz'in o hareketinden sonra bütün hayatımı birinci olmaya oynayacağım. Onun canı dolsun, onun üzerine rush B yapmasınlar diye orada o iki tane adamın üzerine zorladım kendimi ama alamayacaktım zaten, belliydi ama yine de bir tutmak istedim onları. Yani o Primo yedi yüklü Emz'in üzerine nasıl oynayabiliyor? Hayret ya.
Sık sık. Ah be. Ah be, hepsi bana oynayacak şimdi. Emz niye sıkmadın bir tane Leon'a? Can mantarı atması gerçekten çok iyi oldu. Bir tık hayatta kalabilirim. İnanmıyorum, ben oradan oradan da kurtuldum ya artık. Oradan da kurtuldum. Çekeceğim onları, Emz vursun. E, Emz ölmüş bile abi ya. Gerçekten mükemmel bir oyundu. Böyle nefesimi tuttum oynarken, o kadar güzel bir oyundu. Ve son olarak da Carl'la oynayacağım. Carl'ın da kostümü çok hoşuma gidiyor. Yoksa Carl'la oynamayı çok sevmiyorum. Aslında çok seviyorum çünkü kostümü çok hoşuma gidiyor. İndirimden aldım. Biraz fırsatçılık yaptım. Kostümü çok hoşuma gidiyor. Yani neden? Neden öyle bir tane vurup kaçarsın? O Penny ile takım olacağım. Çünkü Penny beni öldüremez. Aksesuarım var, kaçabilirim, ultim var. Gidip Penny ile takım olacağım. Muhtemelen Penny de benimle takım olacak. Arkadaşlar bazı karakterler hesaplaşma modunda hiçbir şekilde işe yaramıyor. İşe yaramadığı için eğer takım olursanız takım oluyorlar. Mesela eğer sizde Shelly varsa gidip de uzak mesafe karakterleriyle uzaktan takım olmayın. Mesela Mortis'le takım olun. Mortis Shelly'e dalamaz gibi düşünün. Yani sonuç olarak Mortis bir mezarcı. Bir yürek yiyip son anda bir Shelly'e dalabilir. Ben genelde öyle yapıyorum ama Shelly Mortis'i alır. Keşke Mortis Shelly'yi alabilseydi ya. Şu an canım çok sıkıldı. Neden Shelly'nin ultisi Mortis'i alıyor, Mortis'in ultisi Shelly'yi alamıyor? Evet, bu soruyu cevaplayana adminlik veriyorum. Tabii ki şaka, inanmayın. Evet. Videonun sonuna doğru son kez hatırlatıyorum. Buraya kadar izleyen varsa ona da söylemek istediğim bir şey var. Sen benim canımsın. Canımın ciğerisin. Sen nasıl oradan benim üzerime atlarsın ya? Penny sen adamsın ya. Bir tane vurmadın bana, bir tane. Ölmek üzereyim önünde, bana bir tane vurmadın var ya. Teşekkür ederim. Ve beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. altı gündür video atmadığım için gerçekten çok üzgünüm. Çünkü hasta gibiyim. Kendinize dikkat edin. Bay bay.